Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok önemli bir görevimiz var. Bu yüzden sakın ekran başından ayrılmayın. Arkamızda gördüğünüz yeraltı canavarının midesine gireceğiz. Babacım bak emin misin? Durduk yere başımıza bir bela almayalım. Ya ne belası alacağız ne belası Kerem komser, hemen şunu alın ve şu ortaya taşıyın bakayım. Ne fakir, sen kafayı mı yedin? Bu kocaman şeyi nasıl taşıyalım biz? Kim bilir kaç ton ağırlığında. Ya ne demek kaç ton ağırlığında, bir ucundan sen bir ucundan zengin tutacak, kaldıracaksınız işte.
Fakir kardeşim sen kafayı mı yedin? Deli misin? Nasıl taşıyalım biz bunu?
Of zengin, bir işi de becerin ya, Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar o kadar güçlü değil yani. Ben şimdi bunu tek başıma alırım ve kaldırırım. Hadi bakalım, hop hadi. Ay, hadi bakalım şöyle. Hayır, bu gerçekten çok ağırmış. Of belim çok ağrıdı ya.
Ne oldu fakir, kaldırıyordun kardeşim, hadi kaldırsana.
Ben bunu bir şekilde kaldıracağım zengin. Var mısın bakayım iddiaya?
Varım fakir, hadi kaldır da göreyim.
Ama nasıl kaldırdığımın bir önemi yok. Arkadaşlar sizce bu iddiayı kim kazanacak? Zengini destekleyenler yoruma zengin yazsın. Beni destekleyenler de yoruma fakir yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın Minecraft Fatih ailesi. Tahmini doğru çıkanlar kocaman bir kalp kazanacak. Hadi bakalım. Yorumlarda görüşürüz.
Tabii fakir tabii, hadi kaldır da göreyim bakayım nasıl kaldıracaksın.
Tamam zengin ya, sakin ol, nasıl kaldırdığımın bir önemi yok demişim. Hüsamettin neredesin? Hüsamettin çabuk buraya gel.
Beni mi çağırdın babacığım?
Tabii ki de seni çağırdım. Hemen şunu kaldır ve arka bahçenin ortasına koy bakayım.
Hayır fakir, bu yaptığın hile sayılır.
Hiç de bile nasıl kaldırdığımın bir önemi yok demiştim. Hadi Hüsamettin acele et.
Ben de bir şey sandım baba ya. Ama önce hazırlanmam gerek. Hop, tamamdır. Hadi bakalım şu solucanı bir an önce şuradan kaldıralım. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hileci fakir işte, ne olacak?
Hiç de bile hileci değilim. Sen ona bakma Hüsamettin, kaldır şunu.
Tamamdır babacığım, zengin amca kenara çekilin. Kerem komser sen de dikkatli ol. Hop şuradan şöyle kaldırsam bir sorun olmaz herhalde. Evet bakalım herkes kenara çekilsin. Hop tamamdır.
Oha gerçekten helal olsun yani.
Beni takip edin, hemen şu tarafa doğru götürüyorum.
Git Hüsamettin git, biraz daha git.
Tamam babacığım ya, yapraklar biraz beni zorluyor. Hop şöyle tamamdır, burası iyi herhalde.
Tamam Hüsamettin, bırakabilirsin oraya.
Evet oğlum geliyoruz. Evet işte Hüsamettin her şeyi hazırladı. Bir an önce gidelim. Bak fakir, emin misin? Onun içi gerçekten çok tehlikeli olabilir. Eminim Kerem komser. Bu yeraltı canavarını iç taraftan biri yönetiyor. Ve bunun içi var ya kesin büyülüdür.
Bence de öyle fakir ama yine de emin değilim.
Ya siz boş verin, beni takip edin, hadi çabuk gelin buraya. Arkadaşlar galiba bunun içine ben gireceğim.
Bu yeraltı canavarını iç taraftan biri yönetiyor. Bu yüzden bunun kim olduğunu bulmamız lazım. Olamaz, buraya gireceğiz. Şimdilik böyle canlı durmuyor ama umarım canlanmaz. Bildiğiniz gibi geçen bölümde buna tuzak kurup bunu yenmiştik.
E, tamam babacığım, biz burada etrafı kolaçan ederiz, sen gir. Evet, içeride çok dikkatli ol.
Ulan hiçbirinize ben girerim demiyorsunuz. Tamam bakalım arkadaşlar, hazır mısınız? Görünüşe bakılırsa bu şehrin en cesur kişisi benim. Hadi bakalım, bunun arkasında kim var? Siz de tahmininizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yani ben bu sefer galiba Chucky'den şüpheleniyorum. Kesin bunun arkasında Chucky var arkadaşlar.
Ben Granny'den şüpheleniyorum.
Bence bunu korkunç Joker yaptı. Evet, herkese şaka yapmayı seviyor. Böyle bir şey yaptı kesin. Olabilir. Bakalım kiminki doğru çıkacak. Siz de fikrinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız giriyoruz. Şöyle yavaştan girelim. Anneciğim burası bayağı korkunç. Olamaz, nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar gidiyoruz. Olamaz, bu daha nereye kadar gidecek böyle? Arkadaşlar olamaz, nereye geldim ben böyle? Bu yeraltı canavarının midesi kesinlikle böyle olamaz. Biraz tırsmaya başladım. Böyle yavaştan gidelim. Gerçekten çok merak ediyorum bunun arkasında kim var? Herhalde bunlar yeraltı canavarının arkadaşlar kemikleri, öyle değil mi? Heh, buralarda kapılar var değişik değişik. Şunlara bakar mısınız? Bu nasıl bir kapı böyle? Ulan insanın midesinde kapı mı olur? Nasıl bir şey? Aa, hayır olamaz, içinde lav var, gördünüz mü? Demek ki yeraltı canavarının kanı yok arkadaşlar. Onun lavları var. Evet. Damarlarında kan yerine lav dolaşıyor. Şuna bakar mısınız? Anneciğim o, o bu da olamaz. Harbiden çok tırsıyorum. Evet, geriye kaldı sadece bu kapı. Eğer bunda da lav varsa bittik arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi öğreneceğiz ne var. Hop anneciğim. He, tamam, burada bir şey yokmuş. Bu da ne böyle? Bu lav canavarının kalbi mi midesi mi neresi ya? Neyse, içine girince anlarız arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gidelim hop. Bu ne? Ben buradan nasıl geçeceğim? Zaten her yer slime buluyor. Şuraya bakar mısınız? Ulan içinde her şey var bunun. Allah, Oo, olamaz, bu da ne? İnanamıyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Bir gizli geçit. Bu nasıl olabilir ya? He, şimdi bir labirent var. Yeraltı canavarının kemiklerinden oluşan bir labirent. İlk önce buradan gidelim o zaman. Şöyle bakalım karşımıza ne çıkacak. Labirentleri de gerçekten hiç sevmem. Aa, olamaz.
Şimdi göstereceğim sana.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Sen ne yapıyorsun?
Olamaz, bütün kuleyi buradan göstereceğim sana, vurma diyorum.
Al bakayım şunu. Şunu da al bakayım. Defol git şuradan. Al bakayım şunu da, tamamdır.
Aa.
Arkadaşlar bunu gördünüz mü? Serseri hayları bile yemiş bu. Allah'tan geçen sefer Arda ile Kerem komiseri son anda kurtardık. Hemen şuraya da bakayım, burası da boş. E ben nereden gideceğim hiçbir şey anlamadım ki. Neyse şöyle devam edelim arkadaşlar. Geldiğimiz yere geri döneceğiz. Bu sefer nereden gitsek acaba? Şuna bakın, bir sürü yer var. Burası gerçekten çok zor. Olamaz. Bir, bir sen eksiktin.
Bizim başımıza ne geldiyse senin de başına o gelecek.
Al bakayım şunu da.
Hayır diyorum.
Şunu da al bakayım. Hop şöyle şunu da al.
Aa, aa, aa.
Al bakayım, tamamdır. Gitgide daha da tırsmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu yeraltı canavarını kim kullanıyor, kim yönetiyor onu bulmamız lazım.
Evet bakalım şöyle biraz daha gidelim. Hop. Ay, bunlar da ne? Yeraltı canavarının midesi. Yani mide suyu arkadaşlar, olamaz. Şuradan gideceğiz ama aha, şurada da bir sandık var. Umarım sandıkta işe yarar bir şey çıkar. Hazır mısınız? Açıyorum, hadi bakalım. Hop, işte burada. Tamamdır. Hadi bakalım hemen şöyle şunu da şöyle koyalım. Şuna bakar mısınız? Evet bakalım arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Hop şöyle gidelim gidelim. Az kaldı. İşte tamamdır. Merhaba Herobrine. Ne, Herobrine mı?
Ee, sakin ol fakir, tamam mı? Her şeyi açıklayabilirim.
Nasıl yani? Tüm bunların arkasında sen mi vardın Herobrine?
Evet ama me- mecburdum, tamam mı? Sadece şehirdekilere biraz şaka yapayım demiştim. Sonra her şey kontrolden çıktı.
Evet, sonra da herkese iyiyim dedin, öyle değil mi? Arkadaşlar yeraltı canavarını Herobrine yönetiyormuş.
Tamam işte bak, özür diledim. Hadi çıkalım beraber buradan.
Öyle kuru kuru özür olmaz. Evet şurada arkadaşlar bir sandık var. Bir önce o sandığa ulaşmalıyım. Göstereceğim bu Herobrine'e gününü. Evet cezasını çekmeli, öyle değil mi? Umarım işe yarar bir şey çıkar ve e, bunlar da ne? Zayıflık mı? Arkadaşlar bunlar bir işe yarıyor kesin. Hazır mısınız bakalım? Hop şöyle şimdi görsün Herobrine sen.
Fakir bak, kavga etmeye gerek yok. Beni yenemeyeceğini sen de biliyorsun. Görmüyor musun kaslarımı?
Evet doğru söylüyor. Belki bu iksirler bir işe yarar. Al bakayım şunu şöyle. Hop şunu da şöyle al bakayım Herobrine.
Onlar hiçbir işe yaramaz, tamam mı fakir? Ha, b- b- bana bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor bana.
Ya gördün mü? Şimdi görürsün sen.
Hayır olamaz, hayır.
Ha? Herobrine ne oldu sana böyle? <laughs> Küçücük olmuşsun. Ne oldu senin kaslarına?
Olamaz, attığı şişelerde büyü varmış. Göstereceğim sana gününü fakir.
Yürü git, asıl ben sana gününü göstereceğim. Evet arkadaşlar şu Herobrine'e hemen haddini bilirim. Al bakalım Herobrine. Al bakalım Herobrine.
Aa, hayır fakir, göstereceğim sana.
Şunları olamaz geliyor. Hemen dikkatli olmalıyız.
Beni tekrar eski halime getir.
Hemen şöyle kaçalım biraz.
Aa, yanıyorum, hayır.
Hadi gel bakalım şöyle. Evet evet işte geliyor. Olamaz arkadaşlar. Bizde bir sürü silah var. Hiçbir şey olmaz.
Yedim oğlum seni. Bu iş burada bitmez.
Al bakayım şunu. Şunu da al bakayım Herobrine.
Göstereceğim sana, yanıma gel fakir.
Hop şu lazer silahını da şöyle al.
Aa, hayır yanıyorum, hayır.
İşte böyle. Hayır olamaz. Tamamdır, kazandık.
Of arkadaşlar, sadece şaka yapmak istemiştim. <laughs> Özür dilerim.
Ulan senin yüzünden neler çektik arkadaşlar, sizce de haklı değil miyiz ya? Sizce Herobrine bunu hak etti mi? Hak etti diyenler yoruma yazmayı sakın unutmasın. Hadi bakalım şimdi Herobrine'le birlikte buradan ayrılıyoruz.
Babam hala gelmedi. Başına bir şey gelmiş olmasın. Acaba peşinden gitsek mi?
Biraz daha bekleyelim, gelmezse gideriz.
Merak etmeyin, fakir başaracaktır. Merak etmeyin merak etmeyin, geldik, az kaldı. Hop buradan çabuk, işte böyle tamamdır. Hop neredeyse çıktık, işte burası Herobrine, çabuk. Biz geldik biz geldik.
Fakir, o neler oluyor? Sen tek başına girdin. Herobrine'le çıktın.
Evet hem Herobrine sana ne oldu böyle, sen Hüsamettin gibi bir şey falandın.
Olamaz. Galiba ben anladım.
Hiç sormayın. Bu yeraltı canavarını bu Herobrine sersemi yönetiyormuş.
Of ya, sadece şaka yapacaktım ya.
Şaka mı? Kerem komser şunu hapse at da şaka neymiş görsün.
Evet ulan resmen midene indiriyordun lan beni.
Of ya, siz de hiç şakadan anlamıyorsunuz, tamam mı, gidiyorum ben.
Rüzgar, benim gördüklerimi sen de görüyor musun?
Evet Arda, görüyorum.
Arkadaşlar galiba bu şehirdeki herkes kafayı yemiş. İşte böyle kaçarsın Herobrine. Arkadaşlar gördünüz mü? Herobrine'a haddini nasıl da bildirdik. Yani böyle şaka olmazdı, öyle değil mi? Sonuçta hak ettiğini buldu. Tabii ki de yanımızdan ayrılmadığınız için çok ama çok teşekkür ederiz. Siz Herobrine'in olabileceğini tahmin etmiş miydiniz ya? Ben hiç edemedim. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.